Arkadaşlar, Enteresan Fikirler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video çekiyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Yüzme kursum başladı. Bitti. Sonra e, böyle ne diyeyim, böyle şey oldu yani, zamanım kısıtlıydı ya, değildi de. Nasıl söyleyeyim? Çekemedim. Zamanım olmadı. Heh. Arkadaşlar bugün sizlere Civil'den aldım. Ben Balıkesir'de yaşıyorum bu arada. Civil'den aldığım iki tane şey göstereceğim. Bir şunu açacağız. Bir ben bunu açtım arkadaşlar. <laughs> Video çok uzun olduğu için atamadım. O kadar uzun oldu ki arkadaşlar, bir kırk dakika elli dakika falan oldu. Kendimi kaptırdım slime oynamaya arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunu yeniden size tanıtacağım. Evet, yeniden tanıtacağım. Hiç bilmiyormuşum. Bir şey baştan. Bir de arkadaşlar bundan bir tane daha açtım. Onda da şöyle turuncu bir hamur çıktı. Arkadaşlar Civil'den geldim. Civil'den geldik annemle. Böyle birinin doğum günü var. Akrabamın, kuzenimin. Böyle dört yaşında. Ona Barbie bebek aldık. Sonra e, işte yani bebek aldık. Sonra geldik arkadaşlar. Hemen ellerimi yıkadım. Geçtim kamera karşısına. O videoyu beğenmedim. Sonra yeniden video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar şu bacaklarımı falan görüyorsunuz ama kusura bakmazsınız inşallah. Ah, şöyle yapayım ben de. Tamam. Oldu. Birinciden bu çıktı arkadaşlar. Şöyle bir şeyden, şundan, top mu diyeyim artık, ne diyeyim. Şu toptan böyle bir hamur çıktı. Hamur. Hamur mu dedim ben? Arkadaşlar ojelerim bu arada mor ama lacivert gibi duruyor. Arkadaşlar suyla temas ettiğinde nedense hep laciverte dönüyor. Neyse. Hamur önüne koyayım da düşmesin. Veya şuraya koyayım ya. Pislemez. Veya. Ay kal işte şurada. Masa var arkadaşlar orada da. Şimdi şunu açacağım. Nasıl açayım? Ha, şurada bir çatal var. Ötekini açtım çünkü. Açayım hemen inşallah. Açamazsam videoyu durduracağım. Anneme götüreceğim ve öyle yapacağım. Arkadaşlar annem benim kanalım olduğu için videolarda gözükmek istemiyor. Babam da aynı şekilde, belki ikna ederim. Ama babamı, annemi asla edemem. Edersem babamı ederim. Ah ya. Aslında babam da aynı açacağım ama video konusunda annem de aynı açacak kesinlikle. Ya.
Açtım. Şurayı görüyor musunuz? Turunculu lacivertli bir şey var, mavili. Şöyle bir paketi var. Civil'den aldık arkadaşlar. Civil'deki her şey çok güzel. Her şey vallahi Civil'e gidin. Balıkesir'de yaşıyorsanız vallahi Civil'e gidin. Bilmeyen yoktur zaten Balıkesir'de yaşayıp da. Bu ne ya? Ama eğer Balıkesir'e mesela yeni taşındıysanız falan başka şeylerde de vardır bence Civil. Neyse gidin Civil'e. Yeni slime'lar gelmiş olabilir. Yeni mi geldi bilmiyorum. Nasıl yapacağım ki ben bunu ya? Hiçbir bilgim yok şu an ne yapacağımla ilgili arkadaşlar. Ben kendime döndürdüm şunu. Ama şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şöyle mavi bir şey. Sonra bir de şöyle değişik bir şey çıktı. Bu ne? Şöyle içi şöyle bir şey. Şöyle içine mi koyacağım acaba? Ha şöyle mi? Uçuracağım mı bunu böyle? O uçmuyor. Sıkışıyor sadece. Arkadaşlar kameraya bakamıyorum. Ellerim gözükmüyor da olabilir şu an. Bakamıyorum. Şu mu yani? Amaç bu mu? Amaçsız mıydı yani? Arkadaşlar bunu bilen yorumlara yazsın lütfen. Size de çıktıysa ve çözdüyseniz yazın. Çünkü böyle bir şey saçma bence. Ama stres atmak için falan mı yoksa? Güzel bir şey ama kırk saat şöyle şöyle dönmesi yerine bence inse daha rahat olabilirdi. Ama yine de iyi mi bilmiyorum artık. Yanlış da kullanıyor olabilirim. Ama şu an yaptığım şey çok hoşuma gitti. Şöyle yavaş yavaş yapayım da. Neyse arkadaşlar bunu kenara alıyorum. Her şey de turuncu çıkıyor ya. Allah'tan bu slime'ım pembe. Şuraya yer açayım şöyle slime'cığımı. Şöyle. Şurada da hamurlar kaldı. Neyse. Hamurları çekeyim. De. Arkadaşlar şimdi ben bunu paketinden açtım. Direkt video karşısına geçtim. Yani önceki videoma. Ama onu beğenmedim. Yeni video başlattım. Şu kadar bir paketi vardı arkadaşlar. Şu işaretinde kustuğunu gösteriyordu. Ben şuraya dokundum dokundum böyle ambalajından dokundum dokundum. Anne bu sert dedim. Cam falan vardır herhalde dedim. Ve haklı çıktım. Gerçekten cam var. Şöyle birazdan da kustururuz artık şuna. Arkadaşlar nasıl kusturulacağını bilmiyorum. Onu harbiden gerçekten denemedim. Şöyle pembe bir şey, bir slime çıktı. Sadece onu denedim. Zaten unuttum denemeyi. Öteki videoda da. Zaten diğer Şu topu da unuttum. Bir topu açtım, bir topu unuttum. Şöyle ya niye hepiniz düşüyorsunuz? Ya durun işte masa. Da düşme ya ya niye düşüyorsun ya? Düşecek bak, düşecek. Ha, düşmedi. Düşer birazdan. <laughs> Eminim ki düşer. Bir şey yaparım düşer. Arkadaşlar şöyle pembe güzel bir slime geldi. Yani aldım. Ben bunun yeşilini falan alacaktım. Annem slime alayım. Yani slime var bak dedim. Ben dedim daha doğrusu. Annem şey dedi böyle e, tamam alalım falan dedi. Ben de tamam o zaman gidelim kasaya alalım dedim. Hediyeleri seçtik, sonra gittik aldık. Şöyle pembe bir slime. Şöyle bir şey de geldi. Şöyle arkadaşlar kapağında şu şekilde kapağı. Bulursunuz zaten direkt kasanın yanında. Tabii siz Balıkesir'de yaşamıyorsanız ve Civil başka bir yerdeyse kasanın yanında olmayabilir. Belki <laughs> Civil'de değildir. Heh. Şunun şekline bakın. Direkt çıktı ama ilk çıkarmaya çalıştığımda çatalla çıkardım. Çünkü altına yapışmış. Tabii kimse oynamıyor bir süre ama yumuşacık. Gerçekten yumuşacık. Benim yaptığım slime'lar gibi, yani ben videoda yapmıyorum da, yani video dışında yapıyorum. Eğer videoda yapmamı isterseniz yorumlara yazın. İstiyoruz yazmanız yeterli olur. Ve arkadaşlar sorularınızı yazabilirsiniz. Soru cevap videosu hazırlamayı düşünüyorum. yirmi aboneye üstüne ulaştık. yirmi aboneyi geçtik arkadaşlar. Ve benim hakkımda bilmediğiniz çok şey var. Sorularınızı aşağı yazarsanız ben soru cevap videosu çekebilirim. Arkadaşlar neyse çok uzatmadan hemen şöyle açalım. Çok fazla şey değil yani, böyle çok aşırı ses çıkmıyor ama çok güzel açılıyor. Açılmasına hiçbir şey diyemeyeceğim çünkü şu an kamerayı bile geçti şöyle. Geçirdim kamerayı ve bah. Çok güzel. Kıvamı da çok güzel ama böyle sıkınca ses güzel yine az ama bağırıyorum değil mi ben? Bağırıyorsam sesinizi kısabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şurada şey oluyor böyle, hani böyle parçalanıyormuş gibi bir his olur ya, öyle o hissi veriyor. Şimdi kusturalım arkadaşlar. Kusturalım, kusturalım. Şöyle yuvarlayalım ilk önce. Bir deneyelim bakalım. Kendisi mi akacak, biz mi bastıracağız? Kendisi akmıyor. Biz bastıracağız herhalde. Bastıralım. Aa, çok güzel. Gözlerinden niye akıyor? Kusması gerekiyor bunun. Gözlerinden akıyor. Şöyle azıcık da gözlerine falan bastırayım şöyle. Ben sadece burada parmak basıyorum. Şöyle yaptığım şey.
Biraz da şöyle yapıyorum tabii. Böyle böyle bastırıyorum. Şimdi şunu aldım. İçinde kalanları. Bayağı güzel arkadaşlar. Bence bunu alabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Fiyatı da çok uygun. dokuz lira ve dokuzuncu dakikadayız. Ne kadar güzel tesadüf. dokuz lira yani sekiz küsür, sekiz doksan beş filandır herhalde. Öyle bir şeydi. Ya çok net hatırlayamıyorum. Şunlar bir lira şeylerden çıktı. Şu da. Eğer beğendiyseniz alabilirsiniz. Tabii ben ne olduğunu anlayamadım. Siz anlarsanız yorumlara yazın. Bir de soru cevap videosu isterseniz ve şey yaparsanız, yani ne denir ona? Böyle onu bildiğinizi sorularınızı, heh. İyice saçmaladım be. Sorularınızı yazarsanız arkadaşlar yani daha iyi olur. Soru cevap videosu çekebilirim isterseniz. Herkes bir yorum atarsa zaten yirmiyi geçik sorumuz olur. Arkadaşlar şöyle bir slime. Arkadaşlar slime'ımı da tanıttım ve kusturdum. Bundan sonra e, eğer videolarımı beğeniyorsanız her, her birine like atmayı, eğer kanalımı takip etmiyorsanız ve yeni keşfettiyseniz abone olmayı ve yorumlara is-, istek videonuzu ve istek videolarınızı ve ayrıca aa, çok güzel akmıyor mu? Sorularınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu çıkarayım, öyle bay bay diyeyim bari. Arkadaşlar dediğim gibi yani istek videolarınızı ve sorularınızı e, yorumlar kısmına aşağı yazın. Aşağı, aşağıya yazın. Yazmayı unutmayın arkadaşlar. Slime'ımız bu şekildeydi. O çıkan değişik oyuncağımız da bu şekildeydi. Oyun hamurunu gösteremedim ama şu şekilde, yani normal bir oyun hamuru. Arkadaşlar bay bay.